Merhabalar sevgili arkadaşlar. 1982 Anayasası'nda Cumhuriyet'in, devletin temel organlarını incelemeye devam ediyoruz. Yasama organını inceledik, kenarıya koyduk. Şimdi sırada diğer bir organımız var yürütme organı. 1982 Anayasasında hatırlarsanız en başta daha bu yüzden anayasanın tanıtım, e, tanıtımını yapmıştım. 7, 8 ve 9. maddelerde bu organların yetkilerinin kime bırakıldığı yazılmıştı. Yürütme yetkisinin de kime bırakıldığını biliyoruz. Yürütme organını inceliyoruz. Anayasa diyor ki: Anayasaya göre yürütme yetkisi kime aittir sevgili arkadaşlar? Cumhurbaşkanına aittir. Bakın bu önemli bir bilgi. Neden? Biz böyle bir çıkmış soru da var. Sorularda Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Bakan gibi ifadeleri gördüğümüzde ya bunlar da yürütmenin içerisinde adı geçen kişiler ya sanki organ içerisinde organ kimdir deyince onları da işaretleyebiliyoruz. Öncüllü sorularda. Hayır. Yürütme yetkisi anayasaya göre kime bırakılmıştır? Cumhurbaşkanı nokta. Yasama yetkisi aynı şekilde kime bırakılmıştı? Türkiye Büyük Millet Meclisi nokta. Yargıdan bahsedeceğiz mesela. Yargı yetkisi de bağımsız ve tarafsız mahkemelere. 82 Anayasası'na göre yürütme yetkisi anayasada belirtilmiş Cumhurbaşkanı'na aittir. Sevgili arkadaşlar 2017 Anayasa değişikliklerinin en fazla yansıdığı bölüm diyebiliriz aslında buraya. 2017'de bunu da söyleyelim Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildi. Parlamenter sisteme artık çarpı koyduk. Artık Başbakan yok. Bakanlar Kurulu yok. Kanun hükmünde kararname yok. Tüzük yok. Hatırla gen soru yok. Bakın sıkı yönetim yok. Birçok maddenin aslında üzerine çarpı konuldu. Burada hemen aklıma gelmişken unutmadan söyleyeyim. 2017 Anayasa değişikliğiyle Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği de kaldırılmıştı. Ancak yakın bir zamanda siz de duymuşsunuzdur. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği yeniden getirildi. Artık Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği var. Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanlığı kaldırıldı. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği getirildi. Kime bağlı? Cumhurbaşkanına bağlı. Yine söylerim ama unutmadan söylemiş olayım. Biz bugün yürütme organında baktığınızda bu değişikliklerden sonra aslında başlık sayımız oldukça azaldı. Bak ne var sadece biliyor musun? Ben yürütme organına hakimim diyen bir öğrencinin şunları bilmesi yeterli. Cumhurbaşkanını bilecek, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Bakanı bilecek, Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi, Yönetmelik, Milli Güvenlik Kurulu, Devlet Denetleme Kurulu, Olağanüstü Hal. Bak başlıklar bunlar. Bir de yürütme içerisinde yer alan idare diye bir bölüm var buradan bahsedeceğiz. Evet başlık sayısı az ama hal böyle olunca aslında ağzımızdan çıkan her şeyde potansiyel soru kolay bir bölümdür. Dikkatlice yine de dinlemenizi tavsiye ederim. Hadi cumhurbaşkanıyla başlayalım. Madem yetki cumhurbaşkanında acaba cumhurbaşkanı olabilmenin de koşulları var mı? Elbette. Sevgili arkadaşlar milletvekili olma şartları ile cumhurbaşkanı olabilme şartları yaş ve eğitim dışında aynıdır desek doğru olur. Demek ki cumhurbaşkanı olma şartlarıyla milletvekili olma şartları aynı ama iki yerde ayrılıyor. Eğitimde ve yaşta ayrılıyor. Cumhurbaşkanı olabilme yaşı 40 yaş ve yüksek öğretim mezunu olmak. Bak bunlar farklı milletvekilinden. Ama diğer her şey aynı. Diğer her şey aynı deyip geçebilmek için bana o diğer her şeyden birkaç tane bir şey söylemeniz lazım. Türk vatandaşı olmak aynı. Kısıtlı olmamak, kamu hizmetlerinden mahrum edilmemiş olmak, askerlikle ilişiği bulunmamak. Bak bunlar aynı. Milletvekili yaş 18, Cumhurbaşkanı 40. Burada ayrıldı. Milletvekili en az ilkokul, Cumhurbaşkanı yüksek öğretim. Yine burada ayrıldı. Cumhurbaşkanının görev süresi 5 yıldır. Yani cumhurbaşkanlığı seçimleri kaç yılda bir yapılır sorusunun cevabı da budur. 5 yıldır. En fazla iki defa seçilir ve halk seçer. Sevgili arkadaşlar, 21 Ekim 2007. Hatırlar mısınız? 21 Ekim 2007. Şimdi bana yani şu yaşımdaydım, bu yaşımdaydım falan demeyin. Çünkü cevapları biliyorum. 4 yaşındaydım hocam, 3 yaşındaydım hocam, 7 yaşındaydım hocam. 21 Ekim 2007'de ne oldu biliyor musunuz? Kalp koydum bakın. Ben evlendim arkadaşlar. Benim nikah günümdür ama tabii ben bunu söylemek için anlatmıyorum. Bugün 21 Ekim 2007'de ülkemizde bir referandum oldu. Ben de referandumun olduğu gün evlendim. Bana da bu yakışırdı. Ve halka 21 Ekim'de şunları sordular dediler ki: "Ey halk, Cumhurbaşkanını halk seçsin mi? Çünkü TBMM seçiyordu. Cumhurbaşkanının görev süresi 5 yıl olsun mu?" 7 yıldı. Cumhurbaşkanı en fazla iki defa seçilsin mi? Bir defa seçiliyordu. Bütün bu sorulara halkımız evet cevabını verdi. Yani ben de o gün evet dedim. Onlar da evet dedi. Salt çoğunluk yani yarıdan fazla evet dediğinde bunlar kabul edilmiş oldu ve şöyle oldu. Bugün 82 Anayasası'na göre. Cumhurbaşkanını kim seçer? Halk seçer. Cumhurbaşkanının görev süresi kaç yıldır? 5 yıldır. En fazla kaç defa seçilir? 2 defa seçilir. Bunun bir istisnası vardı hatırlayın. Cumhurbaşkanı anayasaya göre en fazla iki defa seçiliyor ancak ikinci döneminde olan son döneminde olan cumhurbaşkanı için TBMM o dönem bir erken seçim kararı alırsa mevcut Cumhurbaşkanı bir kez daha aday olabiliyor. Şimdi Cumhurbaşkanını halk seçiyormuş. Güzel. Ama halkın seçebilmesi için halkın karşısına nelerin getirilmesi lazım? Adayların getirilmesi lazım. Bizim karşımıza adaylar gelecek ki biz de bu adaylar arasından seçimi yapalım. Bu arada kural gereği Cumhurbaşkanlığı seçimi ile milletvekili seçimleri aynı gün yapılıyor. Bak yerel seçimler hala da farklı bir tarihte ama takvimi hep aynı. Bütün seçimler her 5 yılda bir yapılıyor. Şimdi cumhurbaşkanını seçeceğiz halk olarak ama karşımıza adayların gelmesi lazım. Acaba adaylar hangi yöntemlerle belirleniyor? Adayların belirlenmesi dikkat. 1 Siyasi parti meclis grupları aday sunabilir. X partisi kalkıp diyor ki bizim adayımız Cumhurbaşkanı adayımız Ahmet'tir. Y partisi diyor ki bizim Cumhurbaşkanı adayımız Ayşe'dir. Bakın meclisteki siyasi partiler ortak aday sunabilir. Hocam orta kadar sunamaz diye bir şey vardı. ha meclis başkanlığındaydı hatırladınız mı? Meclis başkanı için partiler orta kadar sunamazken cumhurbaşkanı için sunabilir. Bu zaten yıllardır olan bir yöntemdi. Bu şekilde belirleniyordu. 2017'de buna iki tane daha yöntem eklediler. Dediler ki şu şekilde de adaylar belirlenebilir. Ne şekilde? Bir, tek başına ya da birlikte en son yapılan seçimlerde en az %5 oy alan partiler. Bu %5'i ben size daha önce yazmıştım. Orası yeri değildi ama yüzdeleri yazarken söylemiştim. Bugün bir siyasi partinin yüzde beş oy aldığında meclise girmesi mümkün değil çünkü meclise girebilmenin seçim barajının yüzde kaç olduğunu biliyorsun. 7'dir. Evet, beşle giremezsin. Dışarıda kaldım. Ama anayasa diyor ki, bakın şöyle bir şey yapabilirim diyor. Ben ne yapabilirim? Cumhurbaşkanı adayı sunabilirim. Hatta şöyle bir güzellik, şöyle bir kolaylık yapmış. O yüzde beşi tek başına almak zorunda da değilsin. Birleşerek de yüzde %5'i sağlayıp yine bir aday sunabilirsin. X partisi %3 aldım. Y partisi %2 aldı. İkimiz de meclise giremeyiz. Ama toplamımız bakın %5'i sağladığı için iki parti birleşip bir aday, cumhurbaşkanı adayı sunabiliriz. %1 aldım, %4 aldı. Birleştik %5 sunabiliriz. %1, %1, %1, %1, %1, %1. Yani farklı kombinasyonlar olabilir. Yeter ki kural şu, tek başına bir partinin ya da birleşerek en az kaçı sağlamak %5'i sağlamak durumunda Cumhurbaşkanı adayı sunabiliyor. Yani meclise giremedim dışarıdayım ama aday sunabilirim. Bir öğrenci getirdiği soruda öncülerde şunu kaçırmış dikkat edin. Öncülerde ya da şıklardan birinde diyor ki %6 oy alan bir parti Cumhurbaşkanı adayı sunabilir. Öğrenci bunu hızlıca okumuş. Yanlış demiş geç dedim ki buna niye yanlış dedin? Hocam %5'ti çünkü. Yani tırırır tarıyor böyle %5 arıyor en az yüzde beş, yüzde altı alan da tabii ki ne yapacak? Sunacak. E hocam yüzde yedi, yüzde yedi zaten meclise giriyorsun. İçeride zaten ne yapabiliyorsun? Ortak bir aday sunabiliyorsun. Yüzde beş mevzusu bu. Hocam diğer yüzdeleri de bir hatırlatır mısınız ya? Anlatmıştınız ama hatırlatalım. Seçim barajı yüzde yedi meclise girdim. Mali destek barajı dışarıdayım ama mali destek alacağım. Yüzde üç. Şimdi bunu tekrarlamış olduk. Cumhurbaşkanı adayı sunmak için de en az yüzde beş sevgili arkadaşlar. Bir diğer aday belirleme yöntemi ise yüz bin seçmen imzası ile yine en az. Yani bir vatandaşın tabii şartları taşıyor olmak koşuluyla. Bakın bugün ben... Ee, Cumhurbaşkanı adayı olmak istesem Yasemin Özkanlı olarak olabilir miyim arkadaşlar? Yüksek Seçim Kurulu'na gidip başvurumu yapıp elektronik ortamda sizler gelip benim için Yasemin Özkanlı'yı Cumhurbaşkanı adayı olarak görmek istiyoruz diye imza atarsanız eğer 100 bin en az imza toplarsam aday olabilir miyim? Olamam arkadaşlar. Çünkü Cumhurbaşkanı için kaç yaş gerekiyordu? 40 yaş gerekiyordu. Ben 40 yaşında mıyım? Hayır henüz değilim. O yüzden Cumhurbaşkanı adayı olamam. Yani bir taraftan da şartları taşıyor olmanız lazım. Tamam belki sağlıyor olabilirim. Olsun yani henüz o yaşta hissetmiyoruz en azından. De ki 100 bin seçmen imzasıyla da aday olunabiliyor şartları taşıyorsa. Bazen şöyle anlaşılıyor. Bakın ben bu bazenleri şuna dikkat edinleri biraz da aslında şuradan edindiğim tecrübeyle söylüyorum. Şimdi e, aktif olarak derslere girdiğimiz için öğrencilerin getirdiği sorulardan da aslında size bazı atıflarda bulunuyorum. Şöyle zannediyor bazı öğrenciler. Ha bunların hepsi olacak yani. Hayır öyle bir şey yok. Ya da ya da ya da'lar var. Bakın 3 farklı madde ile aday belirleyebilirsiniz. Siyasi parti meclis grupları ya da Dışarıda kalmış tek başına ya da en az e, ya da birleşerek yüzde beş oy alan partiler ya da en az yüz bin seçmen imzasıyla. Bunlara dikkat edin. Bu üç yöntemden biriyle aday olunabiliyor. Öncüllü sorulara müsaittir. Üç tanesini verir. Hangisi cumhurbaşkanı adaylığı için doğrudur? Üçünü de doğru kabul ederim. Az önce o öğrencimin hani yüzde altıya yanlış demesi gibi burada mesela iki yüz bin imza diyor. Öğrenci ona da yanlış diyor. Yüz bin değil miydi hocam? En az yüz bin, en az yüzde beş. Ve e, ÖSYM'nin geçmiş yıllarda Cumhurbaşkanı adaylığı için en az yüzde kaç oy alması diye cevabı 5 olan bir sorusu var. Yani yüz bin sorulmadı mesela buna dikkat edin. Bunlar adayların belirlenmesi yöntemi. Şimdi Cumhurbaşkanı adaylarını da belirledim. Artık Cumhurbaşkanı ne yapacağız? Seçeceğiz. İlk soru şu. Cumhurbaşkanlığı seçimi en fazla kaç turlu yapılır? Sevgili arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı seçimi en fazla 2 turlu yapılır. Bakın biz bu en fazla iki turu çok böyle oturturamıyorduk Çünkü ülke olarak ikinci tur hiç görmemiştik ta ki 2023 seçimlerine kadar. Hatırlarsanız 2023 seçimlerinde de hatırlıyorsunuzdur. Siz de ufalın da cebime girin yani. 2023'e katıldınız. Hatırlarsanız birinci turda seçilemedi Cumhurbaşkanımız. ikinci tura kaldı. Ha orada artık insanlar ikinci tur diye bir şey gördüler. Şimdi bu bilgi daha iyi oturuyor. 82 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanlığı seçimleri mi? en fazla kaç turludur? İki turludur. Sırayla gidelim şimdi. Birinci turda geçerli oyların salt çoğunluğunu alan. Ne demekti salt çoğunluk? Yarıdan bir fazla. Burada da mesela en az işte salt çoğunluğunu alan deyince öğrenci. 301 hocam. Ha 301. arkadaşlar milyonlar milyonlar bunlar seçmenlerden bahsediyoruz bir cumhurbaşkanlığı seçiminden bahsediyoruz yarıdan bir fazlasını alan cumhurbaşkanı oluyor bakın yüzde 50 artı bir yüzde 51 değil 8 milyon atıyorum geçerli oy varsa 4 milyon bir kişinin oyunu alan Cumhurbaşkanı oluyor. Birinci turda geçerli oyların yarıdan fazlasını alan Cumhurbaşkanı olur. Hocam geçerli oyu çok vurguladınız. Evet kullanılan değil Bizim için her zaman seçimlerde geçerli oylar dikkate alınır. Çünkü maalesef birçok geçersiz oy da oluyor. Ee, seçmenlerin hataları yüzünden bilerek ya da bilmeyen. Yani adam Cumhurbaşkanlığı seçiminde benim Cumhurbaşkanı adayım Yıldız abladır demiş. Müslüm babadır demiş. Karımdır demiş. Olsa olsa o oğlu. İki tane adaya falan böyle çarpı koymuş. Bunlar geçersiz. Geçerli oyların yarıdan bir fazlasını alan Cumhurbaşkanı oluyor. Diyelim ki ki 2023'te de öyle oldu. Birinci turda hiçbir aday salt çoğunluğu sağlayamadı. Anayasa diyor ki bu diyor önemli bir şey. Kaos ortamına gerek yok. Don't panik diyor. Ben diyor her şeyi bakın anlattım. Hemen belli bakın takvim. Sağlanamazsa ilk turu izleyen ikinci pazar ikinci tur yapılır. Takvim belli. Hatta 2023 seçimlerini hatırlayacaksınız. Seçmen kağıtları geldiğinde sağ tarafta Cumhurbaşkanlığı ikinci turunun takvimi de yazıyordu. O belli zaten. Her ihtimale karşı takvim belli. Bir kaos ortamı yaşanmasın diye. Birinci turda seçemedik mi kardeşim? Tamam. Birinci turu izleyen ikinci pazar, ikinci tura gidiyoruz. Ama biraz da çabuklaştırmak için ikinci tura Birinci turdaki bütün adaylar gelmiyor. Kim geliyor? Birinci turda en çok oy alan iki aday geliyor. İkisi arasında seçim yapıyorum. En çok oyu alan Cumhurbaşkanı oluyor. Şimdi birinci turda sağlanamazsa ilk turu izleyen ikinci pazar, ikinci tura yap, ikinci tur yapıyorum. İkinci tura ilk turda en çok oy alan iki aday katıldı ve en çok oy alan Cumhurbaşkanı oldu. İkinci turda mevzumuz bitti. 2023'te böyle olmuştu. Tamam. Şimdi diyor ki herhangi bir nedenle. Ne olabilir bu? Söyleyeceğim. İkinci turda tek bir aday kalırsa anayasa bunun da çözümünü belirtmiş. Referanduma gidilir diyor. Sevgili arkadaşlar. 2023 seçimlerinde hatırlarsanız ilk turda Cumhurbaşkanı seçilememiş birinci tur izleyen ikinci pazar ikinci tura gitmiştik. İkinci tura hatırlarsanız birinci turda en çok oyu alan Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan katılmışlardı. Çünkü en çok oyu ikisi almışlardı ilk turda. Biz ikisi arasından seçim yaptık ve Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız olarak seçilmişti ikinci turda. Burası şöyle diyor. İkinci turda Olabilir bakın Kemal Kılıçdaroğlu deseydi ki ben çekiliyorum değil mi? olabilir çekilebilir ya da ölebilir Recep Tayyip Erdoğan kaldı. Şimdi bu kişi Cumhurbaşkanı'dır diyemeyiz ee, seçim de yapamayız alternatifimiz yok. Dikkat edin önce referanduma gitmeden önce birinci tura dönerim. Bakayım var mı başka aday oy sırasına göre hatırla Sinan Oğan Bey vardı değil mi? Onu alırım Recep Tayyip Erdoğan'ın yanına. İkisi arasında yine seçim yaparım. Tesadüf bu ya diyor. İkinci turda o da gitti diyor. Elinizde Ahmet kaldı, Mehmet kaldı. Birinci turdan tamamlayabileceğiniz biri de yok. İşte o kişi için halka sorarsınız. Ahmet, Mehmet. Cumhurbaşkanı olmasını istiyor musunuz? Referandum, normal referandum kuralı. Evet, hayır. Yarıdan fazla evet çıkarsa o kişi cumhurbaşkanı olur. Hocam ya hayır çıkarsa o zaman seçim en başa gider. Şimdi hem bir somut örnekten hareket et 2023 seçimleri yakın tarihte olduğu için onu görmüş olduk. Hem de teknik olarak nelere dikkat etmemiz gerektiğini bildik. Ama yine hangi bölümdeyiz? Soru cevap bölümündeyiz. Hadi bir kulak verin bakalım. Şöyle iyice yayıldınız. Koltukları bir dik konuma getirelim. Arkamıza yaslanalım. Kafamızı sıradan kaldıralım. Kaldıralım. Evet arkaya çok da gevşemeyin. Öyle oturmayın. Evet. Bendeyiz. Hadi bakalım. Tamam topla saçını. Ayşe'nin saçını toplamasını bekliyorum. Tamam. Kahveyi dökmeyin. Dikkat edin. Evet başladım. 1982 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanlığı seçimi en fazla kaç turludur? İki turlu. 1982 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanlığı seçiminin birinci turunda geçerli oyların ne kadarını alan aday Cumhurbaşkanı olur? salt çoğunluk. 1982 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı birinci turda seçilemezse ikinci tur ne zaman yapılır? Birinci turu izleyen ikinci pazar. Güzel. 82 Anayasası'na göre herhangi bir nedenle Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda tek bir aday kalırsa ne olur? Referanduma gidilir. Aynen öyle. Bunlara da cevap verebildiysek bunu da cebimize koyduk. Sevgili arkadaşlar, Cumhurbaşkanımız da aynı milletvekili gibi göreve başlar desem ne anlarız? Aynı bakın. Önce mazbata bu onun sıfatını başlatacak. Sonra da yemin. Cumhurbaşkanımız seçildikten sonra arkadaşlar yemin etmek üzere genel kurula gelir. TBMM genel kuruluna. O gün TBMM genel kurulunu meclis başkanının yönetmesi gerekir. Cumhurbaşkanımız meclis başkanının olduğu kapıdan giriş yapar. Önce meclis başkanının elinden çerçeveli olarak mazbatasını alır. Bakın mazbatayı aldı değişmiyor sıralama sıfatı başladı. Kürsüye gelir ve yemin metnini okur. Yemin metninde milletvekili yemin metninde olmayan iki kelime vardı söylemiştim. Şan şeref kelimeleri. Yemin metnini tamamladı. Artık bakın göreve de resmi olarak başladı. Yemin metnini tamamladığında ülkede ordusu bulunan bütün illerde top atışı yapılır. Bu Cumhurbaşkanı'nın göreve gelmesinin halka duyurulmasıdır. Çıktıktan sonra artık makam aracının forsu açıktır. Çünkü göreve başladı. Force Cumhurbaşkanlığı makamının sembolüdür. Üzerinde 16 tane yıldız vardır. 16 Türk devletini simgeler prosedür gereği anıtkabire gider, anı defterini yazar. Oradan da Cumhurbaşkanlığı makamına giderek varsa eski cumhurbaşkanıyla devir teslim töreni yapar. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi Ankara Beştepe'de bulunan Cumhurbaşkanlığı Külliyesidir. Makam olarak kullanılan e, mimarı da Şefik Birki'yedir. Cumhurbaşkanı göreve bu şekilde başlıyor. Şimdi Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı ile neden başladık biz bu üniteye? Yürütme organındayız unutma. Yürütme yetkisi Cumhurbaşkanı'na bırakılmış. Cumhurbaşkanı olma şartları kaç yılda bir seçilir? En fazla ne kadar seçilir? Kim seçer? Adaylar nasıl belirlenir? Seçim nasıl yapılır? Ve Cumhurbaşkanı göreve nasıl başlar? Bunları gördük. Bir sonraki videoda tabii ki yürütme organına ve Cumhurbaşkanı makamına devam edeceğiz. Biraz dinlenin. Kahvelerinizi yudumlayın. Bir sonraki videoda yürütmeyle devam etmek üzere burada olacağım. Görüşmek üzere.